Sömürgeci zulümün kuşatmalarından geçenler, ateş çemberini aşanlar, bir tarihi dönemin kavşağından günümüze. Yaşayanlar anlatıyor. Fırtınalı Anılar başlıyor.
Xelat T V'den sevgiler, saygılar değerli izleyiciler. Biz yeni bir Fırtınalı Anılar programıyla tekrar sizlerdeyiz. Fırtınalı Anılar biliyorsunuz bir yaşanmışlığın, bir yaşanmışlığı yaşayanların tanıklığıyla anlatmaktır. O anlamıyla önemli çünkü olmuş, olmuşluğu, olmuşları anlatıyor ve bu olmuşlar kaydediliyor. Ondan dolayı ancak onlarda öğreneceğimiz dersler vardır. Ders alması anlamında da önemlidir. Fırtınalı Anılar önemli, oradan gelmektedir. İlgiyle izlendiğini biliyorum ve bu konuda da ilgiyle izlenmesi doğaldır. Çünkü eğer geçmiş bilinmezse gelecek anlaşılmayacaktır. Bu da aynı zamanda geçmişin bilinmesidir. Bilinmeyen detaylarıyla, çok kesme tarafta bilinmeyen detaylarıyla, özellikle yeni kuşağın özellikle bilmediği bazı detaylarıyla bunu aktarmak ve kayıt altına almaktır. O anlamıyla bir belgesel niteliğinde önemli. Dördüncü konumuz Sayın İbrahim Güçlü, izleyenler bilirler. İbrahim Güçlü ile işte dördüncü kaldığı yerde anılarını devam etmektedir. Dördüncü bölümünde kalmıştık. Birçok şeyler anlatmıştı. Zaten yaşayanların tanıklarıyla demiştik. Kendisi kendi yaşanmışlığının şahsında gelişmeleri ve olanları, gördükleri, yaşadıklarını anlattı. O anlamıyla önemli. Dördüncü bölümüne gelmiştik Sayın İbrahim Güçlü. Dördüncü bölüme gelmiştik. Yani bin dokuz yüz yetmiş iki Diyarbakır Cezaevi bölüm, cezaevine kadar gelmiştik. Ondan evvel tabii izleyenler bilirler neler oldu, neler olmadı. İşte halkın deyimiyle kimler ne dedi, kimler ne demedi. Yaşam Derako, Derako süreci, daha sonraki süreç, o Uluca, Ulucanlar Cezaevi, sonra Diyarbakır Cezaevi, oraya kadar gelmiştik. Bu programda Sayın İbrahim Güçlü bize bin dokuz yüz yetmiş iki cezaevindeki başlayan o siyasi savunmalar, polemikler, siyasi polemikler, belki de belli bir dönemin başlangıcı diyebileceğimiz bir dönemi bize anlat, anlat, anlatacak. Biz onu dinleyecektik ama ama diyoruz. Tekrar ama diyoruz. Ne yazık ki yine bir teknik problemden dolayı Sayın İbrahim Güçlü hala bağlanamadı.
Umut ediyoruz ki bu teknik problemi çözecek. Gerçekten e, artık e, izleyiciler yani elimizde olmayan bir şeydir. Bu değişik ülkelerde, özellikle Türkiye, Orta Doğu ülkelerinde bu internet bağlantıları sık sık oluyor. Bu gerçekten e, izleyiciler nezdinde bizi de sıkıyor. Tabii konuklar da ayrıca, ayrıca rahatsız oluyor. Onların da elinde olmayan bir şey. Ama fakat yani yapabileceği bir şey yok. Biz Sayın İbrahim Güçlü'ye <laughs> kolay gelsin diyoruz. Umarım bağlanır. Zaten biz yayını bir iki kaç dakika onun için biraz geç bağladık. Hala da onu bekliyoruz. Ama bir ön kısa bilgi vermek istiyorum size. bin dokuz yüz yetmiş iki dönemi Türkiye Kürdistan'da aslında belli bir dönem başlangıcı. Yani şöyle başlangıcı, sıkı öğretim dönemi, sıkı öğretimler olmuş. Delakonu yeni bir canlanmasıyla birlikte artan sloganlar, bir Kürt uyarışı, bu Kürt uyarışıyla birlikte devletin tedirginliği, bu tedirginlikle birlikte e, işte e, e, bir sürü yeni gelişmeler var. Fakat biz burada yine İbrahim için özür dilerek söyleyeyim, bir telefon bağlantısı. Yani girmeyi deneyecek Sayın İbrahim Güçlü. Biz de kendisine özür dileyerek yardımcı olmak istiyoruz. Ama ne kadar yardımcı olacağımızı tabii bilemiyoruz. Umarım tekrar girmeyi başaracaktır. Yani yapabileceğimiz başka bir şey yok. Biz bir taraftan da deniyoruz Sayın İbrahim Güçlü'nün girmesi için. E, umarım olacak. E, yani Türkiye'de çok sıkça olan bir şey, yani elimizde olmayan bir şey ama umarım tekrar öyle bir şey. Yani ben demek istedim yetmiş ikiye kadar gelinmişti. yetmiş ikide e, Bir bir dönem başlangıcı diyebiliriz. Çünkü Dedeko davaları başlamış. Dedeko davalarında bir sürü insan mahkum edilmiş. E, cezaevlerinde atılmış, doldurmuş. Onun dışında da ileri devrimci demokrat insanlar sıkı yönetimde cezaevlerine atılmıştı. Ve orada aslında sıkı yönetimde cezaevine atılmalarda böyle bir dönem başlaması sebebi siyasi tartışmaların çok yoğun olması. Dünyada gelişen o sosyalizm rüzgarıyla birlikte bütün dünyayı kaps yani etkisi altına alması, elbette Türkiye ve Kürdistan'da etkisi altına alması, ama bunun yanında yeni bir siyasi kamplaşma, yani siyasi, sosyal rüzgarın birlikte getirdiği yeni bir siyasi kamplaşmayı da beraberinde getiriyor. Çünkü sosyal ülkelerde çeşitli hizipleşmeler, e, ayrılıklar oldu. İşte sonra da bileceğiniz, tahmin edeceğim, ben yeni kuşaklar özellikle anlatıyorum. İşte Çin çizgisi, Mao çizgisi, Sovyetler çizgisi, daha sonra Arnavut çizgisi. Bunlar e, yoğun bir tartışma süreci içerisinde bir giriş oldu ve bu büyük bir kamplaşma oldu. İşte kamplaşmayla birlikte bu olumlu, olumsuz yan özellikle Türkiye ve Kürdistan'a da yansıdı. Şimdi biz bunları, bu süreci aslında irdeleyecektik. Yani Sayın İbrahim Güçlü'ye dinleyecektik. Ee, yine de dinleyeceğimizi umarım. Bu süreçte neler oldu, kimler ne dedi, kamplaşmalar nasıl oldu, Sovyet çizgisi yani Mo, e, Çin çizgisi, daha sonra Arnavut çizgisinin ne bileyim hoş e, o sıralarda Latin Amerika'da gelişen ulusal kurtuluş hareketlerinin de diğer ülkelere yansıması, işte Che Guevara efsanesi, Küba devrimi, Latin Vietnam devrimi, birçok değişik ülkelerdeki devrimler, bunlar hepsi etkilediler. Yani bütün dünyayı etkilediği gibi. Özür dileyerek söyleyeyim. Maalesef Sayın İbrahim Güçlü baş, başarısız oldu. Yani giremedi. İnternet, internet sorunundan dolayı giremedi. Ben de yani özür diliyorum. İbrahim Güçlü tabii Sayın İbrahim Güçlü çok üzüldüğünü belirtti. Sizden özür diliyorum. Biz programı artık başka bir zamana ertelemek zorunda kaldık ama işte bundan dolayı da biz artık kendi ön açıklamalarımızı yapma gereği duymuyoruz. Çünkü konu aslında bizimle ilgili değil, konu konukları dinlemekti. Konuklar da işte olmayınca bizim tabii anlatacağımız çok şey var ama konu biz değiliz. Ben burada sizden özür dileyerek programı burada kapatmak zorundayım. Bir dahaki sefere Sayın İbrahim Güçlü kaldığı yerde devam edeceğinize eminiz. O zamana kadar hoşça kalın. Tekrar özür dileriz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın diyoruz.